Olmuş dünyada bir
Bodrum'un tanınmış ailelerinden Botto Geçmiş Dönem Yönetim Kurulu üyesi İsmail Karataş'ın kızı Avukat Şeyda Karataş'la Bursa'nın tanınmış ailelerinden tekstilci iş adamı Hasan Korulareli'nin halen doktorasına devam eden makine mühendisi oğlu Uğur Ata Korulareli yaşamlarını birleştirdiler.
Neye yarar olsa da altın tacım.
Cuma günü Gümbet'te bir otelde yapılan kına gecesinin ardından kız evinde geleneksel Bodrum düğün yemek ikramları yapıldı. Cumartesi gecesi ise erkek tarafı Müzeyyen ve Hasan Korulareli ile kız tarafı Feriştah ve İsmail Karataş davetlileri kapıda karşıladılar. Düğün törenine Bodrum Kaymakamı Doktor Mehmet Gödekmerdan, Botto Meclis Başkanı İlhan Ersan, Botto Başkanı Mahmut Kocadon, Botto Yönetim Kurulu üyeleri, Bodrum Belediyesi Başkan Yardımcısı Taner Uslu, Meclis üyeleri Mehmet Özal'ın ve Niyazi Atare, AK Parti İlçe Başkanı Çiğdem Demiralp, Bodrum Devlet Hastanesi Başhekimi Doktor Oğuz Şahin, BOSİAD Başkanı Mustafa Er ve çok sayıda davetli katıldı. Atlı faytonla düğün törenine gelen Şeyda ve Uğur Ata çifti Sevinç ve Ender Kasal'ın şarkıları eşliğinde karşılandı. Bodrum Kaymakamı Doktor Mehmet Gödekmerdan ve gelinin amcası iş adamı Ahmet Karataş'ın da olduğu dört kişi nikah şahitliği yaptı.
Sayın şahitlerimizin isimlerini de ben kendilerinden almak istiyorum.
Mehmet Kınay,
Mehmet Gödekmerdan,
Ahmet Karataş, İsmail Aker.
İmzaların atılmasıyla yaklaşık on beş dakika süren muhteşem havai fişek gösterisi yapıldı. Şeyda ve Uğur Ata çifti ve davetliler Sevinç ve Ender Kasal'ın popüler şarkıları ve yerel türküleri eşliğinde geç saatlere kadar eğlendiler.